Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarjın en güzel gününe geldik. Cuma günü, haftanın sonu. Ee, işten, okuldan eve dönüyorsunuz. Artık bu hafta bitsin istiyorsunuz. İşte o dönüş çilesinde, trafik çilesinde Fenomen Türk'ü açtıysanız şarj olmaya başlıyorsunuz demektir. Bitmiş pilleri şarj ediyoruz. Kimle? Atalar hocamla. Radyoların duayeni Tan Atalar. Bu saçları değirmende değil, radyo tezgahlarında artı. Atalar hocam, radyonun her alanında bulundun mu? Acaba anten tamir etme dahil bunlar değil mi? Var, bunlar da var sende. Değil ama her teknik şey var. Söküp takarsın. Bravo. Atalar hocamdan birazdan hayat tecrübeni alacağız. Çok ilgi çekici bir konu. <laughs> E, radyoculuğun geçmişiyle ilgili. Hayır, öyle değil. Daha önemli bir konuğumuz var. Ee, Doğan Mert Saatçı burada.
Estağfurullah. Merhaba.
Ee, dünyayı sarsacak bir açıklamayla birazdan bizimle birlikte bir tarihçi, bir e, önemli bir keşife imza attı.
Hı hı.
Az sonra ilk kez, dünyada ilk kez bizimle birlikte olacak. Şarjdan ayrılmayın diyoruz. Cuma şarjı başladı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Şimdi Fenomen Türk'te haberler diyoruz ama tabii ki ben diyorum, kimse demiyor. Çünkü haber bültenimiz yok. Onun yerine Doğan Mert Saatçı kardeşimiz var. Kendisi dış haberler servisi müdürümüz. Buyurun.
Kafeinin kan damarlarının yenilenmesine yardımcı olarak damar sağlığını iyileştirebileceği ortaya çıkmış bir araştırmaya göre tabii ki de.
Şimdi bu araştırmaya göre <laughs> olması sıkıntılı. Ben de şunu diyordum yani, acaba kalp krizi falan gibi şeyleri tetikler mi kafein kullanımı yüksek dozda? Bunu düşünüyordum Atalar hocam. Değil mi? Ama mesela normal dozda kafein, ki ben buna kahve diyorum. Kafein nereden alacağım ben?
Ben de aynen.
Kafein satılıp yenilen bir şey değil, kahveden alıyoruz yani. Çay da var evet. E, içtiğimiz şeyler de var, gazozda, hepsinde var. E, yani şimdi bunu kullanmamız damarlarımıza mı iyi geliyormuş?
Damar sağlığını iyileştirebilir iyileştirebileceği diyorlar, işte o sıkıntı yani.
Ne? Ya <laughs> kim diyor bunu? Kimse demiyor.
Eee, var ama okuyamıyorum.
Biz yani şeyde evet. <laughs> Yani bilim adamlarına buradan seslenmek istiyorum. Özellikle İsviçre'dekilerine.
Evet.
Aklınıza geleni hemen söylemeyin. Mesela Atalar hocam dediği gibi, acaba şöyle kafein damarlara iyi mi geliyordur acaba diye bir demeç verdiniz. Ciddiye alıyoruz biz sizi bak.
Haber yapıyor.
Yani bu magazine düşmesin, aranızda bir konuşun, bir bakın. Deyin ki iyi geliyormuş, kötü geliyormuş. Ben bilim insanları anlamıyorum ya. Gerçekten bu radyo programı benim bilim düşmanı <laughs> ilan edecek artık yani insanlar. Bilmiyorum ama bilim adamlarına sitem ediyorum buradan. Atalar hocam yalnız e, biliyorsun erkeklerin belli bir yaştan sonra bizler artık bence yavaş yavaş bunlara dikkat etmemiz lazım. Sporu ve sağlıklı beslenmeyi ihmal etmeyelim diyelim. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Cuma günü dünyayı sarsacak bir gelişme. Dünya tarihi belki de yeniden yazılacak. Doğan Mert Saatçı, kendisi profesör, doktor, tarihçi.
Hı hı. Hı hı. Merhaba.
Tarihçi mi ya? Bu, bu şekilde mi oluyor? Bu bir tezgah olmasın. Tarihçi. Bu adam emin misin Atalar hocam? Ee, neyse önemli önemli bir buluşa imza atmış.
Hı hı.
Ee, önemli bir buluşa imza atmış. Kendisinin iddiası şu ki, bakayım fotoğrafına. Evet. otuz beş bin yıl öncesinden kalma bir yüzük.
Evet.
Tek taş yüzük.
Doğru. Bir evlilik teklifi.
İnanılmaz. İnanılmaz. otuz beş bin yıl önce. <laughs> Kardeşim biz mağarada yaşarken tek taş yüzük nereden çıktı bu? Nerede buldunuz bu? Hangi kazılarda oldu bu?
Emm, şey tarafında, Kaz Dağları tarafında.
Kaz Dağları tarafında.
Hı hı.
Burada Ali Beyköy yazıyor. Ali Beyköy. <laughs> Ali Beyköy'de. Bak bu adam arka, bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ali Beyköy'de ne kazısı yaptınız ya? Hangi Ali Beyköy'ün neresinde arkeolojik kazı alanı var? Ya hayır, Kaz Dağları'nı şimdi söyledi ya.
Olabilir.
Bir şey söyleyeceğim, tamam, doğru kabul edelim.
Ha. Hımm.
otuz beş bin yıl öncesinden kalma bir tek taş yüzük bize ne e, anlatıyor?
Doğru. otuz beş bin yıl öncesine dayanan bir tek taş yüzük bize, eee, duygusallığın, bir evrimin, evrim leşlik.
Bir evlilik. Bir evlilik teklifi olmuş. Bırak duygusallığı. Adamın biri bir e, hanımefendiye mağarasında ya da bilmiyorum artık ne bileyim bir dinozorun sırtında <laughs> belki de o zaman da fantezi var mıydı acaba?
Hı hı.
Peki cevabı biliyor muyuz? Yüzük parmaktan mı çıktı yoksa bir kutunun içinde miydi mesela, verilmeden mi acaba vefat etti? otuz beş bin yıl önceki atamız.
Hı hı.
Bunu konuşmamız lazım uzun uzun. Bir dakika.
Evet, evet, evet.
E, o zaman seni seni hiçbir yere göndermiyoruz. Biraz konuşalım bu konuyu.
Hımm.
Bence önemli bir konu. Şarzzz Cuma özel bölümüyle devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Cuma gününü yedik. Neredeyse yedik. Yarısına geldik. Ee, artık zaten biz dinleyen insanlar için Cuma günü bitti. İş bitti, okul bitti, Cuma günü bitti. Artık cumartesi pazar planları yapılıyor. Ama şarjdayız çünkü eve henüz gitmediniz. Henüz e, sıcak yatağınıza, sıcak yuvanıza dönmediniz. O yüzden yollarınızda size yarenlik etmeye devam ediyoruz. Bir saat daha. Saat on dokuz, şarj bir saat daha burada.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Cuma günü şarjı devam ediyor. Atalar Hocam konuk almaya devam mı etsek Cuma günleri? Cuma günü konuk olsun ya. Ya biz bu konuları konuşacağımız günler olsun. Cuma günü de güzel bir konuğumuz gelsin. O zaman madem bu kadar ara verdik, iyi bir konuk bulayım ben. İyi bir konuk gelsin, şarja renk katsın. Ee, Doğan Mert Saatçı, bugünün konu olarak sana bir soru sormak istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Madem bu kadar evlilik ilişki e, konuştuk.
Hı hı.
Senin şu anda bekar olmanda, daha doğrusu bir ilişkinin olmamasında e, ki püf noktası ya da sıkıntı ya da mesele iyi mi kötü mü bilmiyorum ama nedir konu?
Hı hı. Hı hı. Konu benimle alakalı.
Neden?
Yani
Nedir? Niye senin kız arkadaşın yok şu anda?
E, ben i istemediğimden sebep olan bir şey.
İstememenin sebebi ne?
Çünkü, hani, uygun birisi olduklarını düşünmüyorum denk geldiğim insanların.
Ha, karşına iyi biri çıkmadı.
Ha, evet, öyle diyelim, evet.
Peki iyi birini arar mısın yoksa iyi birinin çıkmasını mı beklersin?
Yani denk gelsin. Hani, günden güne dışarı çıktığımda bugün birini bulacağım diye çıkmıyorum ama, hani, o gün denk gelirse hayır demem yani o ilişkiye galiba.
Denk gelsin. <laughs> Tamam, ben burada hata yapıyorum galiba.
<laughs>
<laughs> Ben onu öyle, öyle yapmamam lazım.
Evet.
Atalar Hocam sen sahalardan uzak olduğun için sana sormuyorum bu konuları uzun zamandır. Ama aa, şimdi bir dakika, şimdi bir dakika Atalar Hocam sen evlenmeden önce e, radyoculuğa erken başlamış, e, müzik dünyasında, D J'lik dünyasında yaldır yaldır yardıran bir delikanlıydın.
<chuckles>
O yüzden vardır. Ama dönemin değişti. Mesela şu anda sen o zaman kız bulmak için kendine bir kız arkadaş bulmak için e, ne yapıyordun? Mekanlara gidiyordun. Taksim, işte Be- Beyoğlu ya da işte Beşiktaş, Kadıköy. Bu çocuk şimdi artık teknolojinin nimetlerinden, evet teknolojinin nimetlerinden faydalanıyor. E, Doğan biraz daha araştırabilirsin. Bence e, feed'ini biraz daha güncelle.
Hı hı.
<laughs> Mesela bak şöyle bir şey yapabilirsin.
<chuckles> Olabilir.
Instagram'da biliyorsun birini beğendiğin zaman, birini takip ettiğin zaman benzerlerini çıkarıyor.
Hı Hı hı.
Aşağı yukarı gideri olan birini bulursan yavaş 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 istikrarlı bir şekilde.
<chuckles> Doğru.
Ama aynı kıza takılma.
Yapayım.
Ona benzerlerine bak. Mesela onda bir huy beğenmedin ya, bir postunu beğenmedin. Onu bırak, diğerine git.
Ne?
En sonunda algoritma seni ideal kıza getirir.
Çok iyi.
Bak benden de böyle bir tavsiye.
Çok doğru. Ey Allah razı olsun, deniyorum hemen.
<laughs> Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Cuma günde noktalıyoruz. Artık hafta sonuna sizi uğurluyoruz. Atalar Hocam beş günde bizimle birlikteydin. Teşekkür ediyoruz sana. Haftaya yine bekliyoruz. Doğan Mert Saatçı kardeşimiz her zaman zaten burada. Haberleriyle olsun, e, konukluğuyla olsun.
Teşekkürler.
Haftaya yepyeni bir hafta. Bakalım neler getirecek, neler götürecek. Ama şarj ne olursa olsun burada olacak. on sekizden yirmiye görüşmek üzere.
Murat Özsoy'la Şarzzz.